Başlık: Gölgedeki Sesler. Bir grup arkadaş hafta sonu kaçamağı yapmak için terk edilmiş bir dağ evine gitmeye karar verir. Evin çevresi ormanla kaplıdır. Ancak ilk başta bu sakin ortam onları rahatlatarak geceyi geçirmeleri için mükemmel bir yer gibi görünür. Ancak gece ilerledikçe evin içinde garip sesler duymaya başlarlar. Tavanın üzerinden adımlar, kapıların kendi kendine kapanması ve birisinin fısıldadığı sesler. Arkadaşlar korkularını bastırmak için her şeyin bir tesadüf olduğunu düşünmeye çalışırken evin eski sahiplerinin kaybolduğunu öğrenirler. Efsaneye göre evde bir zamanlar yaşayan bir aile bir gece hiç iz bırakmadan kaybolmuş ve geriye sadece tuhaf, belirsiz sesler kalmıştır. Bir süre sonra evdeki sesler daha belirgin hale gelir ve birinin onları izlediği hissine kapılırlar. Korku artarken evin içine hapsolmuş gibi hissederler. Birbirlerinin güvenini sorgulamaya başlarlar. Çünkü her şeyin başı o kaybolan ailenin geçmişine dayanır. Sonunda gerçek ortaya çıkar. Sesler aslında kaybolan aileye ait ruhlar tarafından yaratılmaktadır ve onları huzursuz bırakmak için bir şekilde evin içine hapsolmuşlardır. Hayatta kalan tek seçenek, ruhları barındıran bu evi terk etmek ve geçmişin karanlık sırlarını geride bırakmaktır. Ancak karanlık geçmişten kaçmak her zaman o kadar kolay değildir.